Değerli arkadaşlar, 2. Yüzyıl Türkiye İnşa Projesi çerçevesinde 21. yüzyılın en büyük ekonomik ve sosyal hamlesini sağlayacak kalkınma projesini hayata geçiriyoruz. Mersin ve Adana Özel Ekonomi Bölgesi bu kalkınmanın temel taşlarından biri olacak.
İkinci Yüzyıl Türkiye İnşa Projeleri. Mersin Adana Özel Ekonomi Bölgesi. Dünyanın doğrudan üretime dayalı en güçlü üretim, ticaret ve finans merkezi olacak olan 2. Yüzyıl Türkiye Mersin Adana Özel Ekonomi Bölgesi projesini hayata geçiriyoruz. Bu büyük proje birbirini besleyen 5 temel kümeden oluşuyor. Lojistik kümesi. Türkiye dünyanın yeni lojistik merkezi olacak. Sanayi kümesi. Türkiye dünyanın en inovatif üretim alanlarına sahip olacak. Uluslararası Ticaret ve Finans Kümesi. Türkiye Finans ve Ticaret Merkezi olacak. Yüksek Teknoloji, Bilişim, Sağlık ve Yaşam Bilimleri Kümesi. Türkiye dünyaya teknoloji ihraç edecek. Turizm Kümesi. Türkiye dünyadaki herkesin tatil yapmak isteyeceği destinasyon olacak. Türkiye üretim, finans ve ticarette dünyanın yeni merkezi olacak. İkinci Yüzyıl Türkiye Mersin Adana Özel Ekonomi Bölgesi, Mersin ve Adana'ya 40 kilometre, Tarsus'a 20 kilometre, Çukurova Havalimanı'na 7 kilometre, Adana Yenice Demiryolu bağlantısına 10 kilometre, BOTAŞ Doğalgaz boru hattına 55 kilometre, dünyanın en önemli su yollarından Süveyş Kanalı'na 680 kilometre, Akdeniz karbon kaynaklarının en büyük sahalarına 250 ile 370 kilometre arasında mesafede bulunuyor. İkinci Yüzyıl Türkiye 8 saatlik uçuşla dünyanın %70'inden fazlasına doğrudan erişim imkanı sağlıyor. Kuracağımız global üretim ve ticaret ağı ile Türkiye'yi finans ve ticarette dünyanın yeni merkezi yapıyoruz.
Cumhuriyetimizin geleceğini birlikte kuracağız. Türkiye Cumhuriyeti 2. Yüzyılına hazır.